Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Bugün artık yavaş yavaş kupa kasmaya başlayacağız. Dünya 1'e doğru kasmak istiyorum sezon başındayken. İlerleyen zamanlarda da en azından ilk 20'de ilk 10'da tutunmayı düşünüyorum. Bakalım elimizden geleni yapalım. Soru cevap videosu için de önümüzdeki günlerde bir video paylaşacağım. Şu anda Wi-Fi bile yok evde. Birazcık zaman alacak o video. Şu anda 92. sıradayız. Bu desteğiyle başlıyorum. Belki desteği değiştiririm. Hadi hemen başlayalım. Evet, rakibi bulduk. İlk maçtan da bu adamı çekmeseydik iyi olurdu ama bizden kupası yüksek en azından. Zaten kulesinden anlıyorsunuzdur neden çekmeseydik dediğimi. Pekka oynuyordu bu. Hem de birazcık toksik bir oyuncu. Evet, direkt Pekka ile başladı bir de. Ya benim bu köprü spam desteğiyle Pekka'yı geçmek çok zor. Hani klasik Pekka destelerini bir şekilde yenebiliyoruz ama şu şekilde oynanan desteleri adamın hata yapmasıyla ancak kazanabiliyoruz. Yani olağanüstü bir şey olmalı orada. Bakalım bu maçta da bir şeyler olacak mı? Tamam, güzel bir çarpma. Ya baksana, ölmüyor ki kartlar. Bu arada videoyu destek olmak isterseniz like atıp yorum yaparak destek olabilirsiniz. Abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Adamın o emojisi sanırım ne anlama geliyor acaba? Bir şey de üretemedim şu anda. Bize ait olduğunun farkındadır herhalde. O baksana, büyüleri beleşten kullandı. Şöyle fırınla başlayalım. Onun kulesi fırına bir şey yapamıyor. Alev ruhu sürekli kuleye vurabilir. Evet, iksiri yeni doldu muhtemelen. Şöyle bir top arabası bırakalım. Balıkçı kullanmadı. Balıkçı var mı acaba? Balıkçı yoksa daha iyi olur. Çünkü balıkçı direkt kartları kendine doğru çektiği için hiçbir şey yapamıyoruz. Tamam, şöyle bir boss haydut bırakalım. Bir de varil. Top arabası kırılması çok güzel olur ama ah be, son anda. Ama şu an yine de bayağı güçlü gidiyoruz. Adam Pekka'yı çıkarttı tabii ki, güzel. Yetenek basmayacağım çünkü belki kuleye vurur, adamsın. Şöyle bir top arabası. Aslında kuleye vurmasını da bekleyebilirdik ama hasar almayı doğru bulmuyorum. Özellikle bu eşleşmede. Yani ne olacağı belli olmuyor. Bazen ufak bir hasarla bile yırtabiliyoruz derken top arabası yıkılmadı. Oha. Nasıl kurtuldun lan oradan, helal olsun. İşte şu maçı kazanmak için bizim kartların da böyle çok üst düzey bir performans göstermesi lazım. Top arabası da bunun farkında galiba. Aslanım benim. Oo, bayağı vuruyoruz. Şöyle bir fırın bırakacağım tekrar. Hele evrimli fırın 10 numara defans burada. 1600'e kadar düşürdük. 3 taca gitsek 10 numara olur ama önceliğimiz defans. Çünkü 3 tacı vermeyebilir. Oraya Pekka çevirirse. Şöyle gel bakayım geriye doğru. Tamam. Fırın maalesef gitti. Bir goblin laneti. Lanet de çok işe yarıyor bu arada. Kimse farkında değil belki ama herkes 3 tane küçük büyüyle oynamaya başladı son zamanlarda.
Adamı da birazcık sinirlendirdik. Adamın hem destesi toksik hem kendisi toksik bir oyuncu. Şuna karşı da kazanmamız bayağı iyi oldu aslında. 3 tacı atsak iyiydi ama olsun. Maç bence top arabasına yazar. O olmasaydı bayağı zorlanırdık. Sen şöyle ötede ağla, biz kupamıza bakalım. 35 kupa çok iyi. Evet, rakibi bulduk. Bizden kupası bayağı bir düşük. Yandık. Kaybedersek bir de var ya, bayağı kupa alacak. Bir öncekinden daha fazla kupa alır. Şöyle bir çarpma atalım. Ya bu da galiba yanlış bilmiyorsam, evet, silahşör balon destesini oynuyor. Ama bunda yarasa var. Oduncu var mıydı tam hatırlamıyorum. Evet, bir de silahşörü evrimli. Yani bizim fırın tehlikede şu anda. Evrimli silahşör tarafından. Şimdi o silahşörü almamız lazım hızlı bir şekilde. O yüzden şöyle bir boss haydut bırakacağım. Tohum'un da mı vardı? Normalde varille oynuyorlar. Tamam, güzel. Ulan fırına mı vuruyorsun cidden ya? Tüh. Tamam, şöyle hemen bir çarpma lanet. Çok güzel. Tomruk geç geldi. Bayağı vurduk. Yani bayağı vuruyoruz ama işin sıkıntılı kısmı şurası. Balonu nasıl savunacağız? Bir buz golemi balon bizim kule kaybına yol açıyor. Adam oduncu balon hazırlığı yapıyor. Şöyle bir şey yapacağız. Fırınla savunacağız. Oduncuyu da ters tarafa çekeceğiz. Veya şöyle bir şey yapalım. Fırınla şuradan başlayalım. Koçbaşıyla terse doğru çekeriz. Goblin laneti atarsak da bizim kule bence onu savunabilir. Aynen. Adamın resmen aklını okuduk. Şimdi kule sen balona bak. Şöyle bir lanet bıraktım. Şifa ruhuna gerek yok bence. En fazla 2 veya 3 tane vuracak. Tamam yeter ama aa. Ya oha ya. Oğlum şu kadar güzel düşünüp de nasıl kule verebildik buna? Aklım almadı. Çok saçma. Keşke şifa ruhunu atsaymıştım. Mesela şifa ruhunu atmamak bize bir kuleye mal oldu. Bazen cimrilik yapmamak gerek. Bizde en azından bir kartopu olsaydı balonu durdurmak için bayağı işimize yarardı ama şu an işimiz bayağı zor. Şey de yok. Koç binci de yok ki durduralım. Bu arada adamın silahşörü döndü. Şimdi bak fırına hemen atmak isteyecek. Hemen şöyle bir tanklayalım. Çok güzel. Evet, fırın ayakta kaldı. 10 numara oldu bu. Şimdi 3 taca doğru gidebiliriz. Çaktırmadan şöyle bir varil. Yetenek basmayacağım burada. Çarpma atalım. Silahşör öldü, güzel.
Evet, oduncu canımızı yakacak. Fırını almasaydı çok iyi olurdu ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir top arabası. Artık buradan sonrası kart spamlamak. Yani fırını sürekli korumamız lazım başarabilirsek. Şöyle bir boss haydut. Adam için daha zor tabii ki işler. Bu defansımızı geçmek. Bakalım ne yapacak. Tamam, bir yetenek basalım. Çarpmayı da şöyle bıraktım. Silah şöyle, silah şöyle. Ha gayret güzel. Patla kulede. Adamsın. Vur oğlum. Ah be. Ulan çok güzel gidiyorduk. Bir tane daha fırın. Bu arada adam 3. silahşörü döndürdü. İşte bu. Çok güzel. Aa, niye fırına vurdun lan? Oğlum tezgah lan bu bak. Niye böyle şeyler oluyor burada ya? Hareket mi etti bizim top arabası? Neyse. Atak. Çok güzel. Tomruk yok elinde. Vurman lazım. Vurman lazım. Lan tomruk gelmiş. Vur. Artık vur. Ya dokunamadık yine. Korkuyorum tüm şu ataklara rağmen tek atakta adam maçı kazanabilir ya. Şöyle bir fırın. Slasher artık dönmedi herhalde. Evrimli değildi şu anda. Tamam, şöyle bir koçbaşı. Eyvah. Gel buraya doğru. Şöyle bir lanet. Aman diyeyim. Hocam dikkat. Hocam. Tamam, güzel. Çarpma atmak hiç içimden gelmedi. O yüzden pişman olmak istemedim de. İyi, güzel. Hadi oğlum. Vur artık ya. Bir yetenek daha basayım. Basamadık bile. Tamam. Çok güzel. Yine gidemedik kuleye. Şu an evet silahşör döndü. Ama atmayacak galiba. Atacak mı? Eyvah. Aha attı ama yine yanlış yere attı gerçi. Çarpma. Dur lan. Of, son anda. Tamam, güzel. Bir tane daha. Bir tane daha. Hadi boss haydut kuleye. 10 saniye kaldı. Sen nasıl buraya kadar getirdin maçı ben anlamadım ama. Şöyle bir lanet bırakalım. Balon vurmasın, zaten maçı kazandık. Yapacak bir şey yok. 3 tacı vermedi bize. Gerçi burada alacak mıyız? Aynen 3 tacı aldık bu arada. <laughs> Almışız. Az bir kupa alacağız ama yapacak bir şey yok. Bakalım 20 kupa. Fena değil. Evet, rakibi bulduk. Coco bayağı yüksekten verdi ama bayağı da bekletti yani rakip bulmak için. Şu an evet ilk yüzün içindeyiz ama galiba bu saatte erken olduğu için mi yoksa bilmiyorum ama oynayan kimse yok galiba. Maç bulması için 3 dakika falan diyordu. Sonlara doğru buldu rakibi.
Hadi bakalım. Adamla mezarlık oynuyor. Var ya, yandık. Şu mezarlığı bir türlü yenemiyorum. Yani Goblin Land falan var. Mezarlığı savunmak bir tık kolay gibi duruyor ama adam fırını koruyunca bizde büyük bir olmadığı için geçiş yapamıyoruz. Tabi fırına vuramayınca da alev ruhları bize kötü şeyler yapıyor. Aha, erken başladı. Çarpma atmayacağım da abi çok vurdular ya. Çarpma atsa mıydık? Varil elinde mi? Bilmiyorum. Elindeymiş. Tamam. Fena bir başlangıç değil. Baya kötü bir başlangıç ama olsun olsun, idare edilir. Döner buradan da. Şimdi yakalamamız için ne yapmamız lazım? Bize şey lazım. Koçbaşının evrimlisi lazım. Çünkü biliyorsunuz o Goblin kulübesine müdahale edemiyoruz. Maalesef. Bu arada fırına ölmez diye ben biraz önden attım da sanki zehrin içine geç girdi diye gördüm. Yanlış görmüşüm. Tamam, bir tane daha yetenek basacağım hemen. Şifaru nereye gidiyorsun canım benim? Can verseydin çok güzel olurdu ama adam 10 tane kart attı bu arada savunmak için. Biz de şöyle terse doğru çekelim. Hem defans yapsın hem atak yapsın hem de evrilmesi dönsün. Üçlü combo. Hem de adamı kulübesini kullandırdık. Dörtlü combo oldu. Şöyle bir top arabasıyla başlayalım. Adamın zaten zehri olduğunu biliyoruz artık. Ya fırına atacak ya top arabasına. Şöyle bir çarpma bırakalım. Şimdi soldan top arabası gitsin tek başına. Evet, fırını savunacağını düşünmemiştim ama şöyle bir fırın göndereceğim. İkisini de sol tarafa atmasın. Zehirle birlikte. Evet, bu da sanki pek mantıklı olmadı ama. Tamam. Aa, yanlış attı. Bir tane daha ya. Hadi bir tane daha dokun. Dokun alan dokun ya. Şöyle tutalım. Tamam, bir de varil atacağım da o birazcık yaklaşsın. Eyvah eyvah. Çarpmayı burada artık göndermem lazım. Yoksa savunamayacağız. O da zehir attı. Fırını görsek iyiydi ama göremedik. Tamam, mecbur bir boss haydut. İşte dediğim olay da buydu. Neler neler attık oraya ama fırını bir türlü alamadık. Tamam. Aha. Ah be. Bir an umutlandırdı beni ama. Şimdi şöyle tersten bir fırın göndereceğim. En baştan atak kurmalıyız buna. Zehrini oraya çıkarttı. Bizim fırın yaşayacak demektir. Şöyle bir varil atalım. Top arabası bu arada yıkılmayacak. Aha, çok güzel. Tersten gidiyoruz. Şu an yıkıldı ama. Koçbaşı inşallah dönmezsin koçbaşı. Bence dönmeyecek bu arada. Aslanım benim be. Ulan bir tane daha geldi. Aslında güzel. Bir koçbaşına iki tane kulübe atması. Ama sanki hiç yakalayamayacağız gibi duruyor bana. Şöyle bir varil.
Bir tane daha fırın geldi. Çok umutsuz bir maç gibi ya. Var ya, nasıl geçeceğim, ne yapacağım bilmiyorum. Bir şeyler olmalı. Baksana adam ilk attığı fırını bile koruyor ya. Hadi kartlar şaşırtın oğlum beni, bir şeyler yapın ya. Tek başıma yapamıyorum bunu, ne yapacağız? Aha şarjdan. Ulan. Tamam, bir top arabası daha, sakinim. Yapabiliriz. Yapamayız. Eyvah eyvah. Tamam. Of, çok hasar aldık. Bir tane daha top arabası şu an ama top arabalar beni birazcık gaza getiriyor gibi. Şöyle bir boss haydut, bir de fırın. Köprü spamın taktiğini yapma zamanı işte. Şöyle bir varil. Alın o şövalyeyi. Aha zehrini çıkarttı. Koçbaşı. Oğlum şarjdan. Adamsın. Şöyle bir çarpma. O da öldü. Lan kuledeyiz. Bir tane daha. O iyi buzru da gitti. Kazandık. Of çok güzeldi. Şu maçın güzelliğine bak. 37 kupa aldık. Evet, rakibi bulduk. Ben videoya başlayalı bayağı olmuştu aslında ama son kaydı aldıktan sonra bir kahvaltı yaptım. İnternet bağlandı. Çok şükür bu sefer altyapısı olan bir yerde olduğumuz için hızı da bayağı yüksek. İnşallah kopma falan olmazsa bu internette daha yayın falan da yapacağız diye düşünüyorum. Rakip bu arada zorlu bir rakip. İsminden falan değil, destesinden dolayı adam Pekka oynuyor. Şöyle bir imparatoriçe. Pekka desteleri zor demiştim ama yine de yenilebilir desteler. Bu arada destemi de değiştim. Ben galiba son maçlarda şey oynamıştım. Top arabalı desteğiyle başlamıştım hatta. Şimdi burada artık Ruh İmparatoriçesi'ne geçtim. Neden? Şu yüzden baktım sıralamaya. Video devam etmeden. Bir kişi bu desteğiyle kasmış. Ulan dedim ben de bu desteğe geçiyorum. Hem benim gözüme daha güzel gözüküyor bu yeni kartla birlikte. O yüzden bunu oynuyoruz. Burada da kulemiz normal kule. Bir önceki destede topçu kulesini oynuyorduk. O yüzden artık fırının alev ruhlarına müdahale etmemiz lazım. Bana çok fena iksir lazım bu arada. Hem şu yeni kartı atmalıyım. Hem lanet atmalıyım. Hem varil atmalıyım. Abi Pekka'yı nasıl savunacağız ki? Şimdi düşününce çok zor. Şurada bir tane daha yetenek basılabilirdi belki. Neyse. Evet. Ona varil atacaktım ama neyse fırına atalım. Şöyle savunacağım mecbur. Çarpmaya atalım, fırın ölmedi abi, şaka gibi. Tamam.
Yani ya solu savunacak tamamen ya da sağı. İki tarafı da şöyle savunabilirdim en fazla herhalde. Güzel savunduk. 2x'e girelim. Bizim yakalayacağımız zamana daha var. Biz öncelikle defans yapmalıyız. Kule vermeden maçı kazanmamız lazım. Kule verirsek sıkıntı. Tutacak çok da bir kartım yok çünkü. Pekka'yı falan. Yani farklı yerden geldiğinde çaresiz kalabiliyorum. Bütün kartları Pekka'ya atarsam anca Pekka'yı savunabiliyoruz. Evet, şu anda da öyle bir şey yapmalıyız. Şimdi bir yetenek basalım. Şöyle bir lanet. Canları hızlı gitsin. Tamam, bir tane daha. Adamsın. Çok güzel. Fırın almamız lazım. Aha, çok güzel. Bizim imparatoriçe fırını halletti. Çok güzel. Hem fırın yaşıyor hem yeni kart. Tamam, bir de çarpma. Gel artık. İşte bu. Ah be, oklar olmasa kuleyi almışız. Çok güzel yakaladık. Bir anda 1200'e düşürdük hatta. Şimdi tekrar şöyle fırınla çıkacağım. Baya güzel gidiyoruz. İyi ki de bu desteği geçmişiz cidden. Çünkü rakibin şu yeni kartımıza çaresi yok. Fırınla birlikte indiremiyor onu. Şöyle ortadan atarsak daha da bir tehditkar olur. Şöyle bir lanet bırakacağım. Bir de yetenek bastım. Sol tarafı görmezden gelebiliriz birazcık. Oha, ama gel bir de bana vur ya. Oğlum bir tek bendeyken bu kadar güzel çalışabilirsin. Niye böyle bir şey yaptın? Eyvah eyvah. Oha, soldan da çok vurmuş. Evet, elimizdeki maçı nasıl satarız? Şu an onu izliyoruz herhalde. Şöyle bir fırın. Tamam, en azından şarjlanmadı. Şöyle bir çarpma çevirelim. Biraz daha dikkatli oynayalım. Yakalanma şansımız arttı şu anda. Adam güzel vurdu sol taraftan. Sadece bir tane hayaletle. Neyse, şöyle bir boss haydut bırakacağım. Tamam, şimdi. Oraya bir lanet lazım. Bir de bir varil lazım. Yetmedi, bir de çarpma lazım. Of, 10 numara savunduk. Şimdi işte şimdi o bitirici hamleyi yapabiliriz. Aslanım benim, vur oraya. Adamım benim. Sen de vur. İşte bu. Neyse, buna karşılık vermeye gerek yok. Adam sinirlenmiş olabilir. 30 kupa aldık. Evet, yine Koko geldi. Tabii videoyu birazcık farklı saatlerde çektiğimiz için. Yani başlangıcı kaçta yaptım? 8.30'da mı? 8'de uyandım bu arada. Hatta 8 bile olmamıştı ben uyandığımda. Normalde hafta sonu böyle daha iyi uyumam lazım ki dinlenebileyim ama vücut alıştı galiba. Sürekli erken kalkıyorum böyle hafta sonlarında da.
Tamam, şöyle bir çarpma atalım. Yine mezarlık oynuyor zaten. İlk maçta yenmiştik. Hatta ilk maçta böyle 5 dakika boyunca neredeyse defans yapıp sonlara doğru kazanmıştık. Yani zor bir maç. Tabii bu sefer destemiz biraz daha değişik. Top arabası yerine yeni kart var. Bir de Koç binici ile oynuyoruz. Bu biraz daha zor. Çünkü Koç binicinin kulübeye geçmesi koçbaşına göre daha zor. Evrimli koçbaşına göre. Tamam. Şöyle bir lanet bırakalım. Bir tane daha yetenek basacağım. Bir de varil. İşe yarar mı bilinmez. Çok güzel. Ah ulan, keşke çarpma atsaydım. Abi çarpma atsaydık var ya, kuleyi almıştık. Niye cimrilik ettim? Hep şundan kaybediyorum ya. Hem fırını alacaktık hem kuleyi alacaktık. Eğer bizim İmparatorca yaşasaydı orada. Tüh be. Yalnız ilk atağa göre yine de bayağı vurduk. Bir şey de yapmadım. Sadece kartları spamladım oraya doğru. İşe yaradı. Desenin adı galiba bu yüzden köprü spam. Aklımda deli fikirler. Şimdi adamın zehri çıktı ya. Soldan bir mezarlık yer miyiz? Bence yemeyiz bu arada. Ama yine de riske atmayalım. O şövalye fazla vurur. Şöyle bir boss haydut. Soldan da gidebilirim. Yani zaten sağ tarafa çok vurduk. Gerçeğini de almış sayılmayız ama. Tamam, şimdi şöyle ortadan bir imparatoriçe. Abi şu ismi söylemek gün geçtikçe zorlaşıyor. O kulübeyi oradan alırsak ben hemen şöyle bir atak yapayım. Çok güzel. Kulübe döndürecek misin? Vallahi helal olsun. Kulübesini döndürdü. Şöyle bir fırın bırakacağım. Bir de çarpma atalım. Üstümüze gelmesinler. Bir de şu anda fırını varile ölecek. Tamam, biraz daha gelsin. Şöyle bıraktım. Ulan değmedi mi? Kafama tüküreyim. Vuracak mısın? Aslanım benim, 10 tane kart içinden vurdu ya. Şaka gibi. 20 saniye var. Mezarlık atmıyor. Mezarlık atarsa ona goblin olarak dönecek ya. O yüzden göndermedi. 10 saniye var zaten, buradan sonra yakalayamazsın. Seni oyalamak şu an yeterli zaten. Güzel bir videoda iki kere koka yenmiş olduk. Adam da sağlam oyuncu bu arada. Öyle yendiğimize bakmayın. O bizim çok iyi oynayışımızdan. 38 kupa aldık bu sefer. Saat 12 olmuş baksanıza. Şu anda kaçıncıyız? 24. Yerelde de birinciyiz. Yeterli mi? Bir maç daha yapılabilir bence. Evet, bu sefer hızlı buldu rakibi. Zaten neden hızlı bulduğunu da görüyoruz. Bizden kupası yüksek. Yenersek 10 numara bir bitiriş olacak. Bakalım. Şöyle bir çarpma. Daha da ev işleri bitmedi bu arada, biliyor musunuz? Şu an beni bekliyorlar. Videoyu çekeyim de yükleyeyim diye. Videodan sonra odadaki gardırobu falan sökeceğim, kıracağım.
Gardırop dediğim eskiden kalma bir tane dolap bırakmışlar burada da. Kullanmayacağımız için onu parçalamak zorundayız. Duvara da monte edilmiş. Yandık. Yetenek basalım. Bir daha basalım. Gelsin de. Çünkü hem bombacıyı alacaksın hem de atak yaparız diye düşündüm. Abi çok güzel bir kartopu attı. İskelet dönmüştü. Destesi bayağı hızlı ve destesinde roket var. Tam olarak anti olduğumuzu düşünmüyorum. Çünkü bu adamın Twitter'da ben attığı tweetlere bazen denk geliyorum. Abi adam bu desteğiyle oynuyor full. Zaten Köstebeği en iyi oynayanlardan bir tanesi. Hava kartı olmadan tazı balon yeniyor. Yani öyle ataklar savunuyorlar ki görseniz dersiniz ki bu adam bizi yener. Kibar tabirle. O yüzden ben de birazcık korkmuyor değilim. Adam da benden korkuyordur şimdi yani. Çok adamı birazcık fazla övdük farkındayım ama çaktırmayın. Bir yetenek bastım. Aa bak güzel taktik. Normalde kuleye gidecekti. Adam alev ruhuyla oraya ittirdi. Ona rağmen vurduk. Çok güzel. Hasarda birazcık gerideyiz ama toparlanır. Bizim bu yeni kartı güzel kullanmamız lazım. Çünkü adama bir anda 6 iksirlik roket attırma şansımız var. Roketi atmazsa yakalanır muhtemelen. Defans kartı yok çünkü. Sadece oyalaması lazım. İşte kötü yanı da oyalayabilecek çok kartı var. Yani iskelettir, ruhtur, kartopudur. Her haltla oyalayabiliyor. Eyvah eyvah roket. Tamam erken kullandı. Burada atmasını beklemiyordum. Şöyle bir imparatoriçe bırakalım. Burada güzel bir atak çıkartabiliriz. Oğlum sakin ol. Bir tane daha roket çevirdim deme. Oha. Iskaladı. Çok güzel. Oğlum ne yapıyorsun ya? Şöyle bir fırın bırakacağım. Abi şu an topu evrimli olabilir. Biraz ondan korktum ama fırın atarken. Tamam şöyle bir lanet. Oraya bir tane daha mı roket atacaksın? Sen manyaksın. Sen cidden çok garip bir oyuncusun. Soldan vuruyoruz bu arada. Yani çok garip. Keşke yetenek basabilseydim o anda da ortadan kaçsaydı ama maalesef. Neyse sola sağa güzel vurduk. Şimdi yine güzel bir atak kuracağız. Şöyle bir iskelet. Adam da gelecek mi bilmiyorum da. Aa, gelmiyor şu anda. Bize şey lazım. Yeni kart lazım. Vali de köstebeğe saklamam lazım. O yüzden koç biniciyi elden çıkartıyorum. Oraya bir çarpma. Bombacı gidecek. Yetenek bastım. Çok güzel. Adam köstebekle defans yapıyor. Tamam bir yetenek daha. Bir de varil. Ulan iyi güzel. Sakın ana kuleyi açayım deme. Ulan yetenek de yok ki. Tamam bir atak daha deneyelim. Güzel sağdan da vuruyoruz. Topu yetişecek mi? Şu an atacak. Tamam çarpma. Vur artık.
İskelet at. Ulan atmadı. Atsaydı var ya, güzel düşündük de. Eyvah eyvah. Şu an saldıracak bence bu arada. Boss haydut lazım. Aha geliyor. Tamam, şöyle bir varil. Oha, döndü mü? Çarpma, vurmayın. Of, güzel yırttık. Ben kaybettik zannettim. Haydi artık burada kazanmamız lazım. 600 canı var kulenin. Roketini çıkarttı. Şöyle bir koç binci. Hadi artık bir lanet. Bir de çarpma. Aha. Vur. İşte bu be. Bu maçlar ne böyle ya? Her maç aşırı çekişmeli geçti. 30 kupa aldık. Adam da bayağı güzel oynadı. Cidden hakkını verelim. Ya her maçta da şuraya atmasam mı artık? Şunu bir düzeltemeler. 13. sıradayız. Şöyle sıralamadan da bir bakalım da kendi gözümüzle görmüş olalım. Evet, 13. sıradayız. Yerelde de zaten birinciydik. Şu anda da birinciyiz. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.